Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün birinci kısımdaki son konumuzu göreceğiz. Birinci kısımdaki son konumuz arkadaşlar, aileni tanımla. Aileni tanımla dedi. Aile bireylerinden bahsedeceğiz. Ailenin neler yaptığından muhtemelen de bahsederiz. Vakit kaybetmeden, çok vakit kaybetmeden konuya başlayalım. Kısa bir konu olacağını düşünüyorum. Öyleyse başlayalım arkadaşlar. Aile, family, aile demek arkadaşlar.
Family.
The girl has a grandfather.
Grandfather, dede, grandmother da nine veyahut da büyükanne diye seslendirebiliriz. The girl, kızın bir dedesi var dedik. The girl has a grandfather. Kızın bir dedesi var demek. Kardeş dedik. Sibling, kardeş demek arkadaşlar.
Sibling.
Ne zaman when, oğul, son,
When.
Son.
artık oğlan çocuğu demiyor, boy demiyor, son diyor. Aile, family, sonra after, dayı veyahut da amca yerine de uncle kullanılacak.
Family. After. Uncle.
Hala teyze yerine de aunt ifadesinin A, O, U, N, T diye yazılır. Aunt ifadesinin de hala teyze yerine kullanıldığını göreceğiz arkadaşlar. Hala dedi, az önce vermiştim zaten örneği. Hala, aunt.
Aunt.
I love my family.
I love my family. Burada ailemi seviyorum diyor arkadaşlar. Love, sevmek. Geniş zamanda kullanılan bir ifade arkadaşlar.
How is your marriage?
How is your marriage?
Marriage.
How is your marriage? Evliliğinin nasıl olduğunu soruyor arkadaşlar. Marriage, evlilik demek. Zaten WH question'lardan da sorular sor dersimizden de soruların nasıl olduğunu öğretmiştik.
Where is my sister?
Where is my sister? Kız kardeşim, kız kardeşim nerede diye soruyor arkadaşlar. Sister kız kardeş demek. Brother da erkek kardeş demek. Big sister, big brother da dediğim zaman big sister abla, big brother da abi yerine geçecek ifade. Onlar da abla abi doğrudan karşılayan ifadeler olmadığı için büyük kız kardeş veya da büyük erkek kardeş olarak söylüyorlar.
My father loves my mother.
My father loves, babam sever.
Loves.
Kimi sevecek arkadaşlar? My mother.
Mother.
My father loves my mother. Babam annemi seviyor.
I love my mother.
I love my mother. I love my mother. Annemi seviyorum dedi arkadaşlar. I love dedi. Dediğimiz gibi bazı duygu durum ifadeleri hate, love, know gibi şeyler geniş zamanda kullanılıyordu. Bunlar o tarz ifadeler.
Do you have a daughter?
Do you have a daughter?
You a daughter.
Daughter, boy, son erkek çocuğuydu. Daughter da kız çocuğu. Girl kız çocuğu ama birisinin kız çocuğu değil. Herhangi bir kız çocuğundan bahsediyor. Daughter demek burada daha doğru olacaktır. Do you have a daughter? Burada doğru olan ifade. Do you have a girl? Senin kızın var mı? Yine diyor ama biraz farklı bir şekilde söylüyor arkadaşlar. O şekilde kültürler farklı. Kızın var mı dedi. Do you have a daughter? Kimin? Whose?
Whose?
Kız, daughter.
Daughter.
Ne zaman? When?
When?
Nasıl?
How?
How? Koca, husband.
Husband.
The children read the animals' names.
Konuşalım. The children read the animals' names. Çocuklar hayvanların isimlerini okurlar dedik. Neden? Why?
Why?
Baba, father, anne, mother, ne?
Father. Mother.
What?
What?
Soru, question.
Question. Husband.
Husband, koca.
What is my name?
What is my name? Benim ismim ne dedi arkadaşlar? Benim adım ne ya da o şekilde de söyleyebilirsiniz.
Grandmother.
Grandmother, büyük anne. İkinci düzeyden devam edelim.
We are their daughters.
We are their daughters. Biz onların kızlarıyız diyor.
Dogs. Daughters.
He is not my husband.
He is not my husband. O benim kocam değil dedi.
What is your name?
What is your name? Adın ne?
How is your dad?
Baban nasıl diyor arkadaşlar. Daha önce how konusunda da demiştik. How is he, how is she şeklinde de kullanılabilirdi. How are you şeklinde kullanmak zorunda değiliz illaki. Yani kalıplara alışmayalım. How is your dad? Baban nasıl? How is he? O nasıl? Aynı şey your dad, he anlamına geliyor burada.
My mother loves my son.
My mother loves my son. Annem oğlumu sever. Benim annem benim oğlumu sever dedi.
My grandfather speaks English.
My grandfather speaks English. Benim büyük babam İngilizce konuşur veyahut da dedem de denilebilirdi. Onlar benim erkek kardeşlerim. Onlar dediğine göre they var arkadaşlar.
They are
They are. Dedik. Onlar benim erkek kardeşlerim.
my brothers.
My brothers dedik.
The mothers have children.
The mothers, annelerin çocukları vardır. The mothers have children. O benim halam değil. She is not my aunt.
Not my aunt.
Hala teyze yerine aunt kullanılıyordu. Bakın duyun arkadaşlar ne şekilde söylediğini.
Aunt. Aunt.
She is not my aunt. O benim halam değil diyor. Ailen nasıl diyor. Ailen nasıl? How is your family? Family aile demekti. Ailen nasıl dedik.
How is your grandmother?
How is your grandmother? Büyük annen nasıl dedik. Oğlun var mı? Do you have a son? Oğlun var mı diyor. Benim dayım bir çilek yer. Dayı neydi? Uncle'dı.
Uncle eats strawberry.
My uncle eats dedik a strawberry. My uncle eats a strawberry. Dayım bir çilek yer. Kızın var mı? Var. Sahiplik eki have. Do you have a daughter? Kızın var mı? Kız kardeşim nerede? Where is dedik arkadaşlar. Çünkü tekil şahıstan bahsediyor. Where is my sister dediğimde kız kardeşim nerede diyecek. O ve benim annem kardeşler. He veyahut da she diyebiliriz. She diyelim arkadaşlar. She and my mother dedik. Arkadaşlar is mi kullanacağız? Hayır. Çünkü iki kişiden bahsediyor artık özne çoğul. She and my mother are siblings. Çünkü yine çoğul ekini karşılayacağımız için yükleminde çoğul olması şart. O benim kız kardeşimin oğlu. Oğlu dediği için he dememiz lazım. He is dedik. My sister's tırnak şeklinde yazıyorduk biliyorsunuz. He is my sister's son dedik. O benim kız kardeşimin oğlu dedik. Ve hatta he is my sister's son dememiz daha doğru. Yoksa son of my sister dememiz gerekiyordu. O şekilde de söyleyebiliriz. İster edat şeklinde söyleriz, ister iyelik eki şeklinde söyleriz. Hatta onun yazılışını da göstereyim arkadaşlar. He is son, o oğlandır dedik ama of my sister dediğimizde o benim kız kardeşimin oğludur diyecek. Ama my sister's sons diye yazmamız, son diye yazmamızı istiyor. O halde biz de o şekilde yazalım arkadaşlar. He is my sister's son. Birinci ifadenin doğru olduğunu kabul ediyor.
Hemen güçlendirme alıştırması yapıyoruz.
Your color is purple.
Senin rengin mordur. Your color is purple.
I have a purple hat.
I have a purple hat. Mor bir şapkam var.
My shoes are green.
Ayakkabım yeşil.
The yellow ducks eat bread.
The yellow ducks eat bread. Sarı ördekler ekmek yer. Etek, skirt, siyah, black, sarı,
Skirt. Black.
Yellow.
yellow, benim, my, bizim, our.
My. Our.
The plates are brown.
The plates are brown. Tabaklar kahverengi. Mont coat, senin, your, benim, my, etek, skirt, yeşil, green.
Coat. Your. My. Skirt. Green.
Tabaklar kahverengi dedik. The plates are brown dediğimizde tabakların kahverengi olduğunu söylüyoruz.
The colors are yellow and brown.
The colors are, renkler yellow and brown.
Yellow, brown, brown.
Renkler sarı ve kahverengidir. Ördekler bir çilek yer. The ducks eat a strawberry.
Ducks eat strawberry. Cats and dogs.
Cats and dogs. Kediler ve köpekler. Kuşlar ekmek yer. The birds eat bread dediğimizde kuşların ekmek yediğini söyleyeceğiz. Sarı ördekler ekmek yer dedi. The yellow ducks eat bread.
Ducks eat bread.
Köpekler pilav yer. The dogs eat rice. Arkadaşlar a and the kullanmıyoruz. Neden? Bread, milk, cheese, rice bunlar herhangi bir tekilliği belli etmediği için. Bunlar sayılamayan nesneler oldukları için bu şekilde söylememiz lazım. Tabii ki yazarsanız anlatırım arkadaşlar. Sayılabilen ve sayılamayan nesneleri ayrıca Duolingo hariç bir konu olarak anlatırım. Söylerseniz eğer. Senin kedin beyaz, köpeklerin siyah. Your cat
Is
is white.
white.
Your dogs, your
Dog R is
cat is white. Evet, kedin demiş.
R is white.
Your cat is white. Your dogs are black dediğimizde senin kedin beyaz, köpeklerin siyah dedik.
R black.
Ve arkadaşlar son düzeye geldik ve birinci kısmı bu konuyla beraber bitirmiş olacağız.
He is not my husband.
He is not my husband. O benim kocam değil. Babanın İngilizcesi father. My daughters, my daughters. Çoğul olduğu için cook diye söylememiz lazım. Benim kızlarım yemek yapar.
You have a mother, sisters and brothers.
Senin bir annen, kız kardeşlerin ve erkek kardeşlerin var. I am dedik. My parents' daughter. Ben ebeveynlerimin kızıyım dedi.
How is your family?
How is your family? Ailen nasıl diyor. My wife, my wife dediği için is diyeceğiz. My wife is the mother of my children. Karım, karım çocuklarımın annesi dedi. O benim kız kardeşimin oğlu, kız kardeş sister demekti. The mother, the mother da olurdu. Mother olsa olmaz arkadaşlar. Mother'a has gelmesi lazım. Mothers kullanmamız lazım. Mothers have dememiz gerekiyor. Kardeşler bir fil görürler. O halde kardeşler the siblings see görürler dedik.
Siblings. See.
An elephant, the siblings see an elephant.
Elephant.
Kardeşler bir fil görürler demek. He is dedik. He is olması lazım çünkü. Benim babam annemi seviyor. My father loves my mother dedik.
You are my uncle.
You are my uncle. You are my uncle. Sen benim dayımsın veyahut da sen benim amcamsın. Benim evliliğim dedi. Evlilik ne demekti arkadaşlar? Marriage dediğimizde evlilikten bahsetmiş olacağız.
They are my brothers.
They are my brothers. Onlar benim erkek kardeşlerim diyor. The mothers have children. Az önce burada bir hata yapmıştık arkadaşlar. Mother has olması lazım. Yani kadının çocukları var derken de has demesi lazım. Bir annenin, tek bir anne olduğu için has demesi lazım. Ama have dediği için burada çoğulu seçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu konudan da bugünlük bu kadar. Artık ikinci konuyla devam edeceğiz. İkinci kısımla devam edeceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın.